Çölün ortasında yalnız başına ne yapıyorsun kadın? Hiç kadın. Siz devam edin. Bu iyi. Ölmüş mü? Yaşıyor. Ağlamayın, yaşıyor. Medine'ye ya da Şam'a götüreyim sizi. Hangisi?
İkisi de olmaz evladım. Kocamı sürgün ettiler.
Ama ölüyor.
Ama birlikte çöktük. Çok perişan olduk. Aç kaldık.
Ben geldim ey Gıfarlı Ebu Zer. Ben Cabir. Affan'ın oğlu Cabir.
Ağlama Cabir. Ağlama. Ümmü Zer. Söyle ağlamasın. Ebu Zer peygamberini özledi.
Peki.
O ayet.
Size çok düşkün. Müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Eğer yüz çevirebilir.
İsmini duy.